Kime ne?
Versinler varsınlar ben vermezler sana.
Anlatın bakayım.
Ha, ne anladık kadın?
Babaanneler, anneanneler bu tarhana nasıl yapılır?
Taranıyor güzel yap.
Güzel mi?
Ne?
Nasıl yapılıyor? Bu kazanlar niye kondu bak şuradakiler?
Suyundan başla anlatmaya.
Anlatın bakayım biz öğrenek.
Taranıyor yarmaya koyun. Vereden küra. O.
He, tuzu kon he.
Vereden.
Evvelki tarhanada daha şimdi daha çok oluyor. Hürül de bir şey.
Başından başlan başından. Sabahla kalkan. Kazanını yum.
Kaçta kalkmamız lazım?
Ocak yapan, ocak yapan değil.
Yudum.
Ocak yapan, altını yakan, yarmanı yoğurun, öyle anlatın tek tek.
Yudum işte. Yok. He.
Hah.
Çekiciz.
Hah.
Ha, kazanları tabi yuyacaksın. Sıçan mı eder kazanın için.
He.
Ne gezer kazanın içinde?
Kazan şöyle
Sıçan dolanır, böcük dolanır.
belli olmaz ki.
Ha.
Yuyacaksın.
Yunması temiz iyi olur.
He.
Ee?
Altını yakan, suyun koyan, kaynadın, kaynayınca tuzunu atın, yarmasını koyan içine.
He. Kürekle.
Durmadan karıştırın gibi.
Kürekle.
Durmadan karıştırın gibi.
Kürekle kazanı al.
Hürül yapıyor ya ölüyor öyle. Et- Elinden kürek düşmüyor. Bak bu üç tane kalksa bir küreğiniz yok mu sizin? Birini küreklese ikisi kalır.
Tuzu da var.
İki kürek olsa şöyle.
Tuzu versen ben aldım geldim ben.
İki kürek olsa iki yerden, iki yerden küreklerler iki kürek olsa.
Güllü dedem vardı ne? Güllü dede var.
Hmm, kürek
Sizde de mi var?
Demir küreği var, yukarıda.
lazım bu üç kazana.
Manaklar
Gülü de kimden alıyorsa küreği.
almış götürdü.
E biz bunu karıştırdık sonra ne olacak? Niye karıştırdınız?
İyice karıştırın karıştırın altın çekin.
İyice karıştı dibini verelim.
Orada soğutun soğuyunca tutan yok.
Ayrılır güzel.
Şimdi de katı içine katıyorlar yarmanın orada hiç yoğurma yok.
Vallahi. Bunda şey çektiriyor.
Ha, daha iyiymiş bence.
Makine.
Kimi de makinede yoğuruyor.
Makine.
Ah.
Katıyı da koyuyor, yarmaya da koyuyor, altından dökülüyor tıpır tıpır.
Makine çekiyor.
Allah Allah.
O da öyle oluyor.
Hacı Kağan oğlu çekiyor.
Şuna da kazanın içinde yo- yoğurduk diyor. Koca kazan koymuş hoca, onun içinde yoğurmuşlar torbaya koymuş.
E sonra yoğurduk, yoğurt kattık, karıştırdık.
He.
Heh.
Hey.
Ne yapacağınız tek tek anladım şunu bitene kadar.
Katığın tuzunu şey edeceksin işte, katığa tuz atacaksın.
Dur. He.
Başka ne atıyoruz?
Onun tuzuna bakacaksın şimdi tuzu nasıl diye.
Ne, ne kadar aldın kızım kaçın.
Tuz.
Ana konuşun hele güzel konuşun da ondan sonra konuşun. Ulan bunlar karıştırıyor bunlar bir şey bilmiyor.
Biliyor biliyor çok güzel konuştular. Babaanne anneanne şimdi herkes sizin bu tarifinize göre tarhana yapmaya kalkacak.
He. He.
İşte o yüzden güzel anlatın herkes anlasın.
Ha, bak.
Ha, He.
O yüzden diyorum sırasıyla düzgünce.
Ha.
E şimdi tarhanaya yoğurdu kattık karıştırdık.
Başla şu karıya de o bir şey.
O da biliyor o da biliyor. İkisi de yılların kadını <laughs> tarhanacılar.
Ben o anlamıyor bile duymuyor.
Bizim zamanımızın tarhanası geçti, şimdiki devir, devir bir başka devir oldu.
Şimdiki devir güzel.
Küreklerdik, küreklerdik, soğudurduk,
Şimdiki devir güzel.
He.
yoğurduk, şuraya koyduk.
Var Yiyor.
Şimdi durmadan karıştırıyor, durmadan karıştırıyor.
Durma.
Suyu bol oluyor.
Hı.
Güzel olur.
Eğer suyu kıt olursa enerjiden kaynar su yandan getirin koyun.
İşte bu.
Kaynar kaynar. Yanına bir kazan koyuyordun, suyu ılıdık ondan alıp
Ha.
Ha, öyle öyle.
ona koyuyordun.
Eskiden öyleydi, zordu. Şimdi güneş ener- enerjileri var.
Üç dört kazan koyuyorduk şöyle.
Sıcak sular hemen geliyor.
Aynı. E, Bulgur kazanı düzüyorduk sırayla.
Ha, o-
Ya kazanlar küçük olunca daha çok kazan oluyordu.
Onların alıya bit. He.
bu var.
Şimdi her şey daha kolaylaştı yani.
Her zat hakkını
O da buradan da dal, kuyudan su taşır da getirir, yoğurur, taşır.
Ya ne kadar zormuş. Şimdi evlerde musluk da var.
Alıya hazırlayın.
Rezillik.
Saraylık salama saman oldu, avratlık kolay oldu.
Öyle oldu.
He, alıya hazır oldu, samanlık saray oldu derler, avratlık kolay oldu.
Doğru doğru.
Makineye atıyorlar, çayın başına oturuyorlar. Bulaşığı atıyorlar, çayın başına oturuyorlar. Yanlıya koyuyorlar, çayın başına.
Yanlı
Didini didini kuyudan su getirirdik. O da lobat da bulamazdık, bekleye bekleye.
Sıra
o sabah.
Yanlığı yayardık, aş köfte hazırladık, tarlalara omuzumuza alır keserler, oraya şeye giderdik.
sıra ha.
Kazma kazmaya, bahçelerimize, tarlalarımıza dikili taşanıyor. Şimdi sıra bekleme yok, buzdolabı hazır, koy yanlığı yay. Sen o arkadaş azlığı niye hazırlan yanlık yaylanacak?
Doğru doğru.
Ömrümüzü boşa çevirmiştik şimdiye kadar. Vallahi billahi. Şimdikine.
Ee, zorkuna koyuna giderdik. Hani geçsinler bakalım şimdi.
Donluğa kazan kurduk. Ta sizin oraya kazan kurduk.
Kara çamur.
Birken kalktım gittim de çarkı feleğin ışığıymış. Daha böyle karı değilim de.
Çarkıfelek neye be babaanne?
Işık çarkı felek derler. Gece ışık olur şeyle.
Ha gecenin böyle yarı aydınlık hali mi?
He aydınlık hali olur. Kıskanıyorum. O da ne? Kaynanam kötü kazanı. Karışık şurada. Gittim kazanı koydum geldim. Yatıyormuşum yat. Hiç mi itne mi karşından gelir demedin? Hiç mi bir insanda mı gelir demedin? Ta sizin oraya donluk vardı sen onu bilmem. Ambar İsmail'in de evinin
Ha.
Evet.
bir yanında donluğdu. Ondan kere bir ken odun götürün, bir ken kül götürün, kül bir ken pırtıyı götürün.
Yıka.
Ha çamaşır yıkayacaktınız.
İyi?
Çamaşır yıkama yerine donluk mu diyorlardı?
Donluk derler çamaşır yerine.
He he.
Dur çekimdeler dur ya çekimdeler.
İki başlı şöyle ocaklar vardı. Bir yanda takta çaklıydı sizden başta. Oradan giderlerdi. Sen beni görürdün çimerken ben seni görürdüm.
Aman dur, dur dur vallahi billahi unuttum kardeş kör olayım unuttum.
Yaş yaşını sırtına pırtıyı alırdık geri buraya gelirdik.
Ne diyor kızım?
Rezilliğini.
Şey, e, Duran beni beklesin dediydi.
O da sabun da yok. Biri sürt üfeleye üfeleye, ağlara sürt, göğlere ver tokacı teknenin başında ver tokacı.
Ben hiç demedim Duran'a. Unuttum komuş gitmiş Duran da onu diyor.
Ha şöyle üfeleye üfeleye.
Vallahi unuttum kardeş kör olayım.
Öyle değil miydi kız? Turşun ne dedi? Bir kalıp sabunla doyurdu.
Yok kardeş yok yok yazdırmamış.
Ş- şeyler dedi.
Kimse yokmuş. Sen ne deyin dedi ki?
Hürücü halde elin şöyle oluyor.
Öyle mi yıkıyordunuz?
Karıların şişini yutkan şöyle boğma şişi olur. Göğleri de tokaçlardın onda.
E yarın ver kardeş bu şart mı? E yarın ver.
İyi bakayım.
Göğleri de tokaçlardın onun kirini arıdın.
Allah Allah yarın mecbur gidecek Salih.
Rezilliğini.
Ne at turşulu otur şuraya. Keyfin
Şimdiki gençlere ne diyorsunuz siz?
Ama ben de gideceğim.
Bir onlara deyin bakayım. O zamanlar siz onu çektiniz, yaptınız. Şimdiki gençlere ne diyorsunuz?
Vallahi ne yaptım adamın
Gençlere ne diyor? Şimdiki gençler hayat yaşıyor. Ne diyecek? Alıya hazır böğründe. Şimdi de kocalar karılar gençlerde ne şimdi? Kızlar diyor ki biz senden hastayız, biz senden hastayız. Alıya diyor ki biz senden hastayız.
Gelin diyor ki ayağım ağrıyor ayağım ağrıyor.
Demek ki bizde eski zaman o rezilliğin iliği varmış. Ha, otur.
Şimdi de öyle olsa gençler sağlam olurlar yani.
He. Şimdi de biz, ben 80 yaşındayım şöyle böyle. Ya. A- Anca buna şükür, bugünüme şükür Allah'ın verdiğine keremine. Allah bundan aşağı düşürmesin. Tutar elimden, görür gözümden, görür dizimden. Oğluma kızıma mühit hediye eylemez.
Amin amin. Beğeniyorsunuz mu şimdiki gençlerin işlerini?
Hele şimdi şuradan gidiyordu desinler. Yatalak koyup da yeter yeter diye duluğumuza düttürmesin gelinlere kızlara. Yeter
Amin amin. Ah.
Haklı haklı.
gayrı diye.
Amin.
Yıkılır da bir yerim yıkılmış kırılmış da ölmüş desinler. Bunu diliyor gayrı. Başka dilemiyor.
Kırılmıştı.
Erkek olmayak her şeye.
Tarhana da zor yatana.
Bakana da zor, yatana da zor. Allah yardım eylesin. Bu devir ne devir o? Cikilot oldu millet. Nazik nazik cikilota gelinler oldunuz şimdi. Cikilota. İş etmeden şuranız ağrıyor, buranız ağrıyor.
Niye?
Alıyor hazır.
Şimdi bunlar da yapıyor tarhana ama.
İyi.
Bunlar da yapıyor salça.
Yapsın.
Bunlar da yıkıyor çamaşır. İşler bitmiyor mu yani?
He.
Zaman değişti, devir değişti.
Yıkıyor. Onlar çamaşırı yıkıyor ya. Atıyorlar şöyle oturuyorlar çayın başına.
E sizin zamanınızda da olsa ne güzel olurdu değil mi?
Biz ömreliye ömreliye ta İreşitlerin oraya giderdik. O da kara çamur. Battallar malı koyururdu, gözle sulardı, battallar koyurmadan diye. Üstlerine de şöyle ucuya sıçmaya otururlarmış oraya. Ambar malından şuraya. Topak topak tekneye bok, öyle değil mi kız? Topak topak bok dökülürdü.
Ha.
Ama de bit çoğu evvel, ondan mı niyeyse.
Bir derdinizi almışsın da.
Kaynanam bir kere iki sasanın şeye yiyormuş. Kuşağım mı niye? Çöp eline almış, şöyle şöyle bir tayatlamış. Onun kuşağında bel kuşağı olurdu kalın diye.
Ta bel şu beldeki kuşak dediğiniz kemer yeri mi? Şurayı mı diyorsunuz?
Bez bağlarlardı kızım kızlar.
He he.
Ta oralarda mı olurmuş?
He, bağlarlardı böyle. He, sırtın hep bit olurdu.
Bezden
Bit ne olurdu yoksa?
Aynen.
Kapıya çıkardırdık, yorganları atardık. Kapının ağzından ne tel var. Bir süpürge alırdık, süpürürdük. O oraya dökülürdü. O nereye gidiyordu geri karı, o bitli?
Aşağı git.
Geri geliyorlardı daha.
Yani geri aşağıya siz indikçe tekrar üstünüze geliyordu.
He, aşağı da aşağı nereye?
Önceden işte millet temizliği de bilmiyormuş.
Evvel kendimiz öyle bir cerek çan. Yorganları süpürürdük, süpürürdük. Biti gidiyor zar gittiğinde bile. Bir geri kurduk.
Ya.
Bir koca çalı alırdık. Bastırma olurdu evvel. Yaş dalı bastırırlardı mezde mazı dalı.
Pacaya süpürürdük ağız aşağı kara kara kubur dökülürdü. Pacaya silek. Ateş yanardı başı yukarı pacada kara kubur dökülüyordu. Silerdik. O süpürgeyle ne şeye giderdi. Şimdi şunca yerden üşüyor. Koca pacadan soğuk gelmem miymiş? Ağza başı aç, baş, ta şöyle baş açıyor da
Öyle miymiş? Tandırlarda yani.
Gel ablama sorayım ben ben.
pacaların.
Ha.
Ateş kayardık, şuradan ağır otururduk başına. Zoba neredeydi, ne neredeydi?
Oradan kar, yağmur düşmüyor muydu içeriye?
Kar da düşüyordu o da. Kalkardık sabahına. Yalanımı delme, yalanısam doğruyu söyle. Yalan hacda senin. Gelinler kalkardı sabahına.
Hı.
Şöyle ayaklardın ocak taşı vardı, taş kömellerdi ocağa, kömbe ne ederdik diye. O külü alırdın bir çıngı varsa üfürü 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 ardıç kabuğu ne koydun üstüne.
Başım ağrır.
Bir de çam olursa tuttururdun. Kaynanalar kalkmadan ateşi yakardık. Öyle değil mi kız?
Öyle öyle.
Ha. Ocağa bir kazan kurduk. Sonra dişliciyese karıştırır, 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 karıştırır.
Gö gö kuyruk koyardık üstüne.
Ağzına bir ağaçtan kapak kurduk kazanların.
Niye?
Sacağının üstüne koyduk sacağı vardı şöyle.
Hı.
Sonra pişirirdik. Çay neredeydi ne neredeydi? Bir misafir gelirse binde bir. Şey demiş ki ne tantıların kızı. Kadir'in oğlu Mustafa'ya varırım. Çay içerim, kayf içerim demiş. Kendi tağları kızlarına.
He.
Çocuk diye aldılar onu yengenin üstüne. O şimdi o öldüler Rahman Muridin diye.
Rahmet. Rahmet.
İyi de şimdi şey, siz gelinlerinizi beğenmiyorsunuz ya.
Çay nerede? Hı.
Sizi kaynalarınız beğeniyor muydu?
Ama gelin kaynana günü
Ha?
Vallahi
görmedim.
Şimdi bunu söyleyin bana.
danışırdık öyle değil mi kar? Kaynanalara danışırdık şunu mu pişirek şunu mu edek diye.
Ha?
Yapardık çatardık otururduk.
Gidiyor
Aç yoğurt
Temizliğinizi
gidiyor.
ederdik ilahenle yoğurt
beğeniyorlar mıydı?
Gitti kardeşim.
ederdik. Dolma ederdik.
E, o da mı gitti arabaya?
Git, gitti gitti.
Kabak dolardık şöyle boğazına.
Bak vallahi unuttum. E, Oğlan dedi bana
Ha.
Dolmayana sarma dillerdik.
gelirse de dedi de unuttum.
Unuttum.
Vallahi yoksa bomboş geliyordu ne?
Tevir tevir yiyorduk. Armut kalkın hoşaf ederdik. Yut bunu yut bunu.
Ekmeği korkumuzdan yiyemez.
Kaynanadan mı korkuyordunuz?
He vallahi.
Niye? Dövüyor muydu?
Ha, aman.
Kilitlerlermiş kızım eskiden kapı kilitlenir.
Niye?
Ağzında mı kilitlenirmiş.
Allah Allah.
İki, iki ekmek, üç ekmek yedin mi şor ederdi. Yerdik, yerdik, kırmızı kırmızı olurdu. Şor ederdi.
Yiyecek yok bazlama yiyorlar.
Ama
Tane tane. Günahıyla şey gelirdi kaynana. Bir de ocakta ekmek giderdi kaynanam günde. Kel ekmek gibi. Pişirdik bazlamata. Günde birini kaynanam derdi ki bir ekmek kızgın ekmek, iki ekmek onun yediğine de güven olmazdı. Bunun kaynanası ekmeği ederken gelirdi güveninde de kızına. O yerdi. Bir bazlamadan ne olur? Güzel kızımızın bazlama ederdin. Setik çorası ne olsun, şey olsun.
taraklı.
Ne tatlı olurdu. Donluktan gelirdin, acacına giderdin. Setik çorası bulursan onu içerdin.
Hani şimdi.
Mutfakta yok.
Bu da yeter değil mi?
Karıştır dedi iyice dibini. İki tarafını iyi karıştır.
He. Bunu da
Köşelerden ara.
şöyle bir yapayım bunu da bir de kenarını dolandım mı?
Vort vort ediyor daha.